Arkadaş listendeki kızlar kadar mermiyle win al desek kaç çıkar Allah bilir yazmış. Kardeşim ben de o kadar kız ekli değil.
Tabii efendim.
Eskiden de onlar hep eskidendi ya.
Aga be.
Videoya like atmayı ve kanala mutlaka bakın. Takip etmiyorsanız hemen sağ alttan tak takip yapıştırın. Gelin sizlerle kızların sayısına bakalım. Listemde yüz on altı kişi ekli arkadaşlar. Bu yüz on altının arasından yirmi bir tanesi kız. yirmi bir adet mermi kullanacağız. Maça geçelim. Pompalıyı buldum. Adam en son marketteydi. Evet, tam kaldırırken vurdum, bitirdim bitirdim bitirdim. Market kurdu. Of. Bir mermi. Of. Mermim kalmadı. Anas. Anası. Ananı.